Hepinize yeni bölümden selamlar dostlar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Umarım iyisinizdir. Bizde her şey yolunda. Evet dostlar, yeni bölümde beraberiz. Hemen etkinliklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dostlar Draki'yi saldım. İki karakter girdik. Maalesef bir şey alamadık. Zaten çıkan potlardan belli. Yani Draki diyor ki beni sal sal. Bak on dokuz can potu, yirmi yedi mana potu çıkmış. Şeller var. Gidip onları bir kırdıralım. Evet. Korsan Arke'ye geldik tekrar. Şöyle bir bakalım. Deko tabii ki istemiyoruz. Çünkü deko bizim neyimize? Şöyle niye bir dört tane deko gelsin ki yani? Bol bol life kristal aldık. Abi üç geldi. Süper. İstemeyince geliyormuş. Biraz keyfim yerine geldi. Dostlar Draki'yi saldım. Şimdi gideceğim C Z Troll Warrior'a gideceğim. Oradan Draki çıkarmaya çalışacağım. Bakalım hakikaten çıkarabiliyoruz mu? Şunları da bir satalım. Dostlar şurada sekiz tane kutumuz, dokuz tane kutumuz varmış. Ya bunları koyduk koyduk satılmıyor. Hadi gelin bu videonun şerefine. Madem deko çıktı, biraz şansımız iyi gibi. Yine kırdıralım bunları bakalım. Hiç kırdırmadık bugüne kadar. Bakalım ne alacağız. Hello. Baş almasak iyidir. Evet. Bakalım hangisindendi? Şu muydu? Kırdırmaya kırdırmaya unutmuşuz ya. Ha, buymuş. Scorpion Sight. Aman ne güzel. Complete. Bu neymiş? Glacier Eranion. Vallahi bilmiyorum. Bir tane daha complete. Mirage Dagger. Ne kaldı? Aa, mavi bitmiş. üç kutumuz kalmış. Bardish. Press Impact. Bir tane kırmızı kaldı.
Evet. Bilmiyorum, zarar galiba. Sadece unique olarak bu çıkmış. Bu da bir işe yaramaz herhalde. Şunu da alalım. Ha, bu da unique'miş ya. Tamam. Gidip bunları kırdıralım. Bunlar ne yapacağız? Bunlar bir işe yaramaz. Bunu satarız. Evet, bir bakalım. Tamam, kırdırılmıyor tabii. Evet. Ondan da bir şey çıkmadı. Şimdi madem başladık böyle, upgrade'de de gidelim. beş tane webimiz var. Bakalım kar mı zarar mı, bunları da bir basalım. Şimdi bunları satsak arkadaşlar iki M'den on M yapar. Bakalım iki tane altı çıkarabilecek miyiz? Çünkü iki altı çıkarırsak kurtarır. Evet, şöyle hepsini üç yaptık. Bakalım şöyle dört olacak mı? Biri dört oldu. Güzel. Bu da dört oldu. Güzel gidiyoruz. Umarım nazar değmez. Biri yandı. Bu da yandı ya. Abi dörde atıyorum. dört, dört. Görüyorsunuz değil mi? dörde atıyorum ya. Sanki unique yakıyorum. Böyle bir şey var mı ya? Yan. Sen de yan. Ya böyle bir şey yok abi ya. Mace basıyorum ben, altıya kadar basabiliyorum ya. Şimdi yedi olmazsan senin hayır kıymetin yok ki. yedi olması lazım bunun. Yan. Tamam, yapacak bir şey yok. Instant Daily yaptık. Evet, on beş oldu. Evet, C Z Troll Warrior'lara geldim dostlar. Bakalım ne yapacağız burada, bir, bir saat takılalım. Dostlar, C Z Troll Warrior farmını saldık. Yarım saat falan bir şey çıkmadı. Şöyle solarlar çıktı. Bu solarları bir kırdıralım.
Evet, şöyle kıralım bakalım ne gelecek. Monster Stone geldi. Sabah jeresine geldim. Şöyle iki tane mage'imiz varmış. Karışık karışık. Bakalım ne yapacağız. Dakika yirmi yedi devaya geldik. Bakalım karşı taraf ne alemde. Partide deva kesilir mi? Kesilir ama uzun sürer. Evet dostlar, J R'yi kazandık. Bir blue, bir black, iki de silver aldık. Kasamıza koyalım. Evet şöyle. yirmi üç tane silver'ımız oldu. Güzel biriktirdik. Evet, devam edelim bakalım. Dostlar, eslant görevimizi yaptık. İşte bir tane daha fragment alalım. on milyon da X P veriyor. Güzel oldu. Evet, on altı oldu. Evet, J R'ye geldik dostlar. İki mage'imiz var. Güzel. yirmi beşinci dakikada Deva'ya geldik. Geciktik. Bakalım karşı takım nasıl? Dostlar, akşam J R'sinden çıktık. Ya aldık yine. Bir blue, iki silver aldık. Çok zor kestik. Evet, şöyle koyalım kasamıza. yirmi beş etti. Güzel. Bir tane M S'miz vardı. M S'ye girelim. Hadi boss'ta görüşürüz. Evet, boss'a geldik. Devirdik. Perimizi takmamıştık. Her zamanki taktiğimiz. Maalesef boş. Şöyle sabah J R'sinden önce mob yapmaya geldim. Bakalım J R'ye tam dokuz dakika falan kaldı. Yapabilecek miyiz? Evet, Stone Golem çıktı. Evet, Robert Seker'de sıra. Evet, Eslant fragment görevini bitirdik. Şöyle iki tane alalım. on sekiz yaptı. Güzel. Sabah J R'sindeyiz dostlar. üç tane mage'imiz var. Güzel. Burada M X Subs ve Kaling A, The Makper. Bu arkadaşlar da selam gönderiyor. Sağ olsunlar. Sohbet ettik onlarla. Var olsunlar. Quest'e falan yardım ettiler.
Dostlar, partimizin mele gücü maalesef çok zayıf. üç tane mage'imiz var. Onlara güveniyorum ama dakika yirmi sekiz, daha üçüncü odadayız. Bir takım P K'lar oldu. on on beş geride Karuslar. Öndeyiz. sekiz dakikamız kaldı. Evet dostlar, çıktık. iki silver bir green'i aldık. Hemen şöyle atalım bunları da. İşte bir tane M D'miz varmış. Bunu bir yakalım mı ya? Ne diyorsunuz? Yakalım hadi. Evet, M D'yi üç yaptım. dörtte yandı. Yok böyle bir şey abi. Yani bu çarı bir El Murat'taki o sahilin orada bir gusül abdestine falan götürmem lazım. Draki girdim. Bir tane V B aldık. Dostlar üç kez Draki'ye girdik. Sadece bir tane V B aldık. Bir tane de M S çıktı. Hadi M S'ye geçelim şimdi. Evet, Boss'a geldim. Hadi bakalım çift drop mu? Aa, gold ring. Değişik bir şeymiş. Neymiş bu? Kırdırız, bir şey yaramaz. Dostlar, esnaf görevini yaptık. Şöyle alalım. on dokuz oldu. Bakalım on bir günde premiumun bitmesine var. Umarım şöyle bir... Evet, içerideyiz. Maalesef mage'imiz yok. Bu bizim için çok kötü. Bakalım ne yapacağız. Çünkü mage olmayınca hem kapılardan geçmek de sıkıntı. Gecikme oluyor. Mobların kesilmesi de sıkıntı. Hadi bakalım. yirmi üçüncü dakikada geldik. Karuslar gelmiş. Şeyi kestiler. Mono'yu bir aldılar. Dostlar, karşı takımda yaklaşık altı tane warrior var. Dolayısıyla skor dokuz iki yeniliyoruz. Maalesef bu akşamki jerimiz de kayıp bir jeri oldu. Bir blue bir black aldık. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Dostlar, sabah jerisi için beraberiz. Şimdi Ascent Quest yapmaya çalışıyoruz. İkisini kestik. Lord ve şuradaki Stone Golem kaldı. Onu da yaparsak fragmentleri alacağız. Evet, bitirdik. Güzel oldu. beş dakika içerisinde yaptık ya. İyi oldu. Sabahları erkenden yapılabiliyor. Evet, yirmi bir tane oldu. Evet, sabah jeresindeyiz dostlar. Şansımıza full okçu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Abi hepsi okçu ya. Ve partimizde D B de var. Moblar hızlı keseriz ama bilemiyorum.
Deva'yı kesebilir miyiz? Arkadaşlar J R'de mage çok önemli. Üçüncü odaya geldik. Dakika yirmi sekiz. Yani mele gücümüz çok iyi ama yine de işte bosslar güçlü. Dostlar üçüncü odayı bitirir bitirmez Karuslar Deva'yı kesti. Maalesef bu J R'den bir black bir green ile ayrılıyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet dostlar, Draki geldik. İkinci karakterimize bir giriş yapalım. Bir drop olursa gösteririm. Dostlar bir V B aldık. Draki farmımız devam ediyor. Dostlar şu an beş priestiz. Ve üçüncü odayı bitirdik. Şimdi birazdan Deva'yı göreceğiz galiba. Karşı takım nasıl bilmiyoruz. Vallahi Deva'ya geldik. beş priest ya. <laughs> Bir de bakalım karşı nasıl. Vay be, son anda kaçırdık. Kesmişler ya. <laughs> Evet. Karşı taraf da bayağı kötüymüş. Yenermişiz bunları. Yapacak bir şey yok. Kaybettik. sekiz tane priest geldi takım arkadaşlar. Öyle bir durum oldu. Çok garip. Stand görevimizi yaptık. Şöyle bir alalım. yirmi iki oldu. Şimdi de C Z'de yaparsak yirmi dört yapar. Premium bitmesine dokuz gün kaldı. Dostlar bu J R'den sadece iki green bir black aldık. Koyalım kasamıza. Tekrar Draki'deyiz arkadaşlar. Bir W B aldık. Devam. Dostlar Draki'yi saldım. Şimdi C Z'ye geldik. Evil'lere geçeceğim biraz. Evil'lere takılalım bakalım. Gold Premium'la bir şey alabiliyor muyuz? Dostlar yaklaşık bir saattir Evil kesiyorum. Maalesef bir tane solar aldık. Başka da bir şey yok. Gold Premium'la bu kadar oluyor sanırsam. Şimdilik burada Evil Farm'ını sonlandırdım. Dostlar şöyle C Z görevini yaptık. İki tane metrilimizi alalım. Buradan da J R'ye gideceğiz. Evet, J R'ye geldik. Bir iki tane mage'imiz varmış. Okçularımız var. Evet, gerisi de full okçuymuş. Yani asas. Hadi bakalım. Umarım güzel bir J R olur. Evet, Deva'ya geldik. Dakika yirmi altı yirmi yediymiş. Fena değil partimiz. İki tane mage'imiz gayet iyi. Okçularımız da güzel. Bakalım karşı takım nasıl? Evet. Karşı takım geldi. Dostlar karşı takım full mage'ti. Biraz P K oldu. Ortalık karıştı. Kafamıza novalar, frost novalar indi. Ancak yine skorumuz dokuz altı öndeyiz. Yaklaşık yedi buçuk dakika kaldı. J R'nin bitmesini bekliyoruz. Dostlar bu J R'yi de aldık. Bir blue, iki silver'ı kasamıza koyuyoruz. yirmi dokuz tane silver yaptı. on bir blue, on iki green, on dokuz da black olmuş. Dostlar C Z'ye geldim. Biraz Troll Warrior farmı yapacağım. iki üç kez eviyle geldik. Yalnız herhangi bir drop alamamıştık. Ee, herhalde bir tane Exit Sword falan almıştım. Başka bir şey olmadı. Şimdi bir tane de e, Troll Warrior'a gidelim. Şöyle bir S C falan basacağım. E, Swift S C iki tane. Bir saat bir yapalım bakalım. Oradan Gold Premium'la bir şey alabilecek miyiz? Drop olursa gösteririm. Hadi gidelim. Evet, T V'lere geldim dostlar. Biraz birkaç, bir iki üç tane asas var.
Onlar sıkıntı veriyor ama yine de geldik. Başlayalım bakalım. Dostlar, Troll Warrior'da ilk yarım saatin sonuna geldik. iki dakika sonra falan savaş var. Dolayısıyla çıktım. on dokuz tane <laughs> Bone of Troll'le bir tane solar aldık. Burada manamız gitmiyor. Bir kırk tane falan da mana kastık. Ee, şimdi ara veriyorum. Bakalım ne yapabiliriz. Dostlar, Maradona geldim. üç tane webimiz var. Bunları upgrade yapalım. Bir de şunlar satılmıyor ya. Bir kırdıralım bunları gitsin. Şu old gold ringler falan. Kristal ringler. Şuyolar falan satılmıyor. Hepsini kıracağım bunların. Tertemiz olsun kasamız. Evet, geldim. Evet dostlar, şimdi hemen bir tane kıralım. Şimdi dostlar bakın. Ee, şunları kıracağız ama şimdi burada tabi bunu da gösteremiyorum, gösteremiyorum. Şunu da göstereceğim. Hani bu deko hani hangisi görünüyor hangisi atıyor gibisinden. Şimdi bir tane geldi. Ha mesela bunda ha bunda mesela farklı şeyler atıyor. Şimdi bakın şu an burada çok hızlı bir şekilde bunlar geçiyor değil mi? Evet. Şimdi ben programla e, bunların size frame saniyelerini göstereceğim. Yani aslında burada ben stop'a bastığımda neyin çıkması gerekiyorken ama neyin çıktığını size burada göstereceğim arkadaşlar. Nasıl göstereceğim? Programla resim olarak göstereceğim. Mesela şimdi e, burayı hani yavaşlatmadan ya da yavaşlatarak size göstereceğim. Hani frame frame mesela. Basmadan beş saniye önceye göstereceğim. Mesela bakın stop yapıyorum ya. Stop yaptığım anda ne için yapmadı? Ha, yerimiz yok. Bir saniye burayı boşaltalım, pardon. Dostlar demek istediğim neydi biliyor musunuz? Demek istediğim şuydu. Ee, şimdi mesela burada stop'a bastığımda mesela hangi item çıktı? Mesela bunlar çıktı. Ancak ben stop'a basarken burada görünen itemlerin aslında bir sembolik olarak görüldüğünü size anlatmak istiyorum. Dolayısıyla şuraya biz basıp start tuşuna bastığımızda burada dönenler tamamen sembolik. Yani mesela stop'a bastığımızda aslında stop anında burada görünenler çıkmıyor. Başka şey çıkıyor. Dolayısıyla ben size o frame'i göstereceğim. Nasıl göstereceğim? Programda yapacağım. Hani bir, bir frame bir frame ileri gideceğim. O şekilde göstereceğim. Şimdi onu da kırdık.
Hepsinden bir çıktı. Tozda bir çıktı. Tamam, gidip şunları da upgrade yapalım. Arkadaşlar sizin için hepsini üç yaptık. Bakalım millet yakıyor ya. Vallahi inşallah yanmaz. dörtte yanacak gibi. İyi, biri dört oldu. Bugün başka bir şey deneyeceğim. Şöyle hepsini altıya yapmaya çalışacağım. Güzel, beş oldu. Bir tane daha kağıt alalım. dört oldu. Güzel. Güzel, beş oldu. Evet, dört oldu. Güzel gittik arkadaşlar. Üçü de beş oldu. İnşallah bizi üzmez. Çünkü genelde böyle oluyor. Bakalım. İlk altıyı aldık arkadaşlar. Çok güzel oldu. Hadi ikinci altı olsun. Bu bir efsane olacak mı acaba? üç tane birden altı almak. Abi ikincisi de altı oldu. Çok güzel. Bu da altı olursa herhalde daha önce kimse de yapmamıştır diye düşünüyorum. Bu da altı oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bakınız üç tane V B'den üç tane altı geçirdik. Farklı bir taktik. Güzel. Sevgili dostlar, bu bölümde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Güzel hatıralar kaldı aklımızda. En sonda üç tane V B altı yaptık. İlk defa üç V B'den üç tane altı çıkarıyorum. Dostlar bir sonraki bölümde umarım şuradaki fragmentler eğer otuz yapabilirsek onları bir tane, üç tane, bir tane de yetmiş görevi var. Esant'ta onu alacağız. dört tane Mace upgrade'imiz olacak. Ve yine Draki, J R devam edeceğiz. Ee, dostlar Gold Premium bitmesine dokuz gün var. dokuz günün sonunda e, size bir sürprizim olacak. Çünkü e, muhtemelen karakter değiştireceğiz. Yeni bir karakterle, dolu bir karakterle C Z'de Evil Farm'ına başlayacağız ve D C Premium çekeceğiz bu sefer. Böyle bir planımız var. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler dostlar. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Ailenize ve kendinize vakit ayırmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.